Kur'an okuyan biri Mülk suresinin son ayetini okuyordu. Yani suyu kaynağından keser, yerin derinliklerinde gizler, kupkuru bir hale getirirse Allahü Teala'dan başka kim tekrar getirebilir ayetini? Aşağılık ve hor bir felsefeci okulun yanından geçerken bu ayeti duydu. Hoşuna gitmedi. Dedi ki, suyu külünkle biz çıkarırız, bel ve kazma ile yerin ta dibinden kaynatırız. Gece rüyasında bir adam gördü. Aslan gibi güçlü ve kuvvetliydi. Felsefeciye bir tokat vurdu, iki gözünü birden kör etti. Ey kötü adam dedi. Eğer yapabiliyorsan bu iki göz kaynağını da kazma ve külünkle nurlandır bakalım. Felsefeci uyandı, baktı ki iki gözü de kör olmuş, görmüyor. Ağlayıp inlese, tövbe istiğfar etseydi Allah'ın lütfuyla gözleri tekrar görürdü. Fakat tövbe yolu bağlanmıştı.